Buyurun Beyza Hanım.
Teşekkür ederim. İki yıl önce Özkan Şirketler Grubu'nun veliahtı Ozan Adıgüzel'i öldürmekle suçlanan Emrah Gedik'in, Ozan'ın eski sevgilisi İpek Kenan'la evliliğe karar vermesi, intihar ettiği öne sürülen Ozan Adıgüzel'in aslında aşk cinayetine kurban gittiği sorusunu akıllara getirdi.
Soruşturma sonunda Ozan Adıgüzel'in intihar ettiğine karar verilmiş, yakın arkadaşını öldürmek suçundan gözaltına alınan Emrah Gedik ise serbest bırakılmıştı. Bu yeni gelişme hafızalarda silinmeyen ölüm davasını yine gündeme getirdi. Lanet olsun!
Ne çabuk haber almışlar.
Başımıza neler açtı görüyorsun değil mi? Ben böyle olacağını biliyordum ama. Söyledim. Gel vazgeç dedim bu kızdan.
Oğlumun suçsuzluğu kanıtlandı. Kiminle evlendiğinden onlara ne? Rahat bıraksınlar artık bizi.
Gör bak. Bu evlilik öyle bir iş açacak ki başımıza. İnşallah bizi bir daha Beyza Hanım'la karşı karşıya getirmez.